Evet, bir kez daha beraberiz sevgili izleyiciler. Bugünkü yani 17 Aralık 2020 tarihli Sözcü gazetesiyle birlikteyiz. Bu nasıl kafa diyor Sözcü gazetesi ve neden bahsediyor? Hemen sizlerle paylaşacağım. Sırtını iktidara dayayanlar toplumun diğer kesimini aşağılıyor, hakaret ediyor, kutuplaştırıyor. Kimse bunlara dur demiyor demiş. Bu nasıl kafa diye devam etmiş. Neden böyle bir şey söylemiş? Hemen bakalım. Bir diyor, bir. İlk Yılmaz Özdil ölünce cesedi camilerimize sokulmasın çağrısı. Ya kardeşim nasıl bir şey bunu? Hakikaten bu nasıl bir kafa? Bakın İslami İlimler doçenti, bir de yani hoca bu yani nasıl bir hocaysa. İslami İlimler doçenti Ebu Bekir Sifil nefret kustu. Yazarımız Yılmaz Özdil'i ve Tele1 sunucusu Cüneyt Akman'la ilgili cesetleri camilerimize sokulmasın, namazları kılınmasın mesajını atmış. Sanki camiler babasına ait ya demiş gazete. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir akıl? İnsanların dini inançları hepsinin kendine. Neden biz laik bir toplum diyoruz? Çünkü inançlarımızla Allah'la kulun arasında inançlarımız. Biz ibadetimizi yaparız. Müslümansak Müslümanlığın gerekliliğini yaparız. Hristiyansak Hristiyanlığın gerekliliğini yaparız. Sünniysek farklı yaparız. Aleviysek farklı yaparız. Ya da hangi dine mensup, hangi inanca sahipsek böyle yaparız. Ama din, dil, ırk olmaz, ayrılmaz insanlar. Hangi etnik kökenden geliyor, hangi efendim inanca sahip, hangi şekilde giyiniyor ya da hangi şekilde ne bileyim yaşantısını sürdürüyor. Kendine, hemen tırnak içinde söyleyeceğim, kendine ve çevresine saygısı olduğu sürece hiç kimseyi ilgilendirmez. Ama toplumun bir takım kuralları vardır, onlara tabii ki uyacak. O ayrı bir şey. O ayrı, o toplum kurallarına, o terbiye sınırları içerisinde uyacak. Şimdi gazetede bunu söylüyor. Siz bir insan için nasıl söylersiniz? Yok ölürse camiye gelmeyecek, yok ölürse şöyle. Ya size ne? Niye, ne istiyorsunuz? Nasıl bir kindir, nasıl bir hırstır, nasıl bir sıkıntıdır, derttir bu? Ben anlamış değilim. Yemin ediyorum anlamış değilim. İkincisini söyleyeceğim. Hemen ikincisini de okuyacağım. Bir üniversite profesörü, evet maalesef bir hoca, bir üniversiteli hoca. Ne diyor biliyor musunuz? Üniversitelerimiz için neredeyse fuhuş evi diyor. Ben artık buna yuh diyorum. Vallahi yuh diyorum. Bir hoca söylüyor bunu ya. Biz çocuklarımız bir üniversiteye girsin. Kardeşlerimiz bir üniversiteye girsin. Bir meslek sahibi olsun. Gerekirse beyaz yakalı, gerekirse mavi yakalı olsunlar. Onlar ayakları üzerine duracak. Kendi paralarını kazanacak seviyelere gelsinler diye. Paralar ayırıp yediğimizden, içtiğimizden, her şeyimizden kesip çocukları üniversiteye hazırlansınlar ve üniversiteleri okusunlar diye Böyle bir çalışmalar içerisindeyiz ailelerle ilgili. Sen gel bunu söyle. Bu ne demek biliyor musun? Bunun ne demek olduğunu ancak şöyle söyleyebilirim. Yollamayın çocuklarınızı üniversiteye, cahil kalsınlar. Peki cahil kalınca ne olacak? Sizin işinize mi yarayacak? Sizin işiniz ne orada üniversitede? Siz hoca değil misiniz? Siz hocasınız. O üniversitenin dekanları var, o üniversitenin rektörü var, kurulları var. Siz takipte olacaksınız bazı şey. Ne demek fuhuş yuvası? Fuhuş yuvası anlamı ne? Ha okullarda, lisede, ortaokulda bile böyle flörtler, uzaktan bakışmalar, küçük küçük böyle o yaşın getirdiği bir takım heyecanlar yaşanır, olur. Bunları da zaten anneler babalar bilir ve takip eder. Ama üniversitelerimiz fuhuş yuvası diyen bir profesör olmuş kişiye benim söyleyecek hiçbir sözüm yok. Ben yorumu size bırakıyorum efendim. Görüşürüz.